Burada debriyaj pedalını kullanmanın 5 bölümünü anlatacağım size. Şu gördüğünüz debriyaj pedalı. Debriyaj pedalını arabanın tabanına yasladığımız en dip nokta şu turuncu bölge. Debriyaj pedalına basıyoruz. Arabanın tabanına yaslandığı bölge en dip nokta şu turuncu bölge. Turuncu bölgeden sonra gelen şu lacivert bölge, boşluk dediğimiz bölge. Boşluğu al denir. Belki aklınızda kalmıştır bu cümle. Şu lacivert bölge. Bu sarı bölge sabitleme bölgesi. Bunu sadece yokuş yukarı kullanabilirsiniz. Aracı sabitleme bölgesinde debriyajı tutarak ileri ya da geri gitmesini engelleyebilirsiniz. Kırmızı bölge bildiğiniz kavrama noktası. Mavi bölgede kavrama noktası bitti. Pedalı sonuna kadar bırakıyoruz. O bölge bırakma bölgesi. Şimdi dip nokta dedik. Bu turuncu bölge. Bu dip noktayı nerelerde kullanırız? Öncelikle arabayı çalıştırırken kullanırız. Arabayı çalıştırırken pedalı en dibe kadar bastırırız. Şu turuncu bölge. Daha sonra vites küçültürken kullanırız dip noktayı. Vitesi büyütürken kullanırız. Geri vitesi alırken kullanırız. Aracımızı durdururken kullanırız bu dip noktayı. Yani pedalı en sona kadar basarız. Sıkışık trafikte genelde ikinci vitesteysek, düz yol veya yokuş aşağı giderken akışı kesmemek için debriyaj pedalını en sona kadar basarız. Dip noktayı kullanırız. Yokuş aşağı sokak araları dönüşlerde yine akışı kesmemek için debriyaj pedalını en sona kadar basarız. Yani dip noktaya kadar basarız. Bu anlattığım konularda debriyaj pedalını en sona kadar basarsınız. Şimdi dip noktaya kadar bastık. Kalkış yapmak için şu boşluğu almamız lazım. Lacivert boşluğu. Debriyaj pedalını yavaş yavaş kaldırdık. Sarı bölgeye geldi. Eğer yokuş yukarı isek bu sarı noktada, sarı bölgede debriyajı tutar isek aracımız geriye de kaçmaz, ileriye de gitmez. Olduğu yerde sabitleriz.
Sabitleme noktasından hemen sonra şu bölge kavrama noktası. Aracı harekete geçirdiğimiz nokta bu kavrama noktası. Debriyajı en sondan kaldırmaya başladık. Boşluğu aldık. Eğer yokuş yukarıysak sabitleme noktasını geçtik. Kavrama noktasına geldik. Bu noktada artık araç ileri doğru hareket etmeye başlar. Şu kırmızı noktada. Debriyajı araç kalkarken tutmanız gereken bölge bu kırmızı bölge. Hocam stop ettiriyoruz diyorsunuz ya. İşte bu kırmızı bölgede tutmadığınız için yeterli sürede aracınız stop ediyor. Kavrama noktası motordaki hareketi tekerleklere ilettiğimiz nokta. Yani debriyajı en sona bastırdık. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Kavrama noktasına geldiği an motordaki hareketi tekerleklere ilettik. Araba ileri doğru gitmeye başladı. Araç ileri doğru harekete başladıktan sonra ya da geri doğru, geri kalkış yapıyorsunuz. Harekete başladıktan sonra bir süre bu kırmızı bölgede tutmak zorundasınız. Aracın tam anlamıyla harekete başladığını anladığınız andan itibaren de şu mavi bölge pedalı komple bıraktığımız bölge. Bölümleri bir kez daha anlatıyorum. Şu turuncu bölge pedalı en sona yapıştırdığımız bölge, aracın tabanına. Lacivert bölge boşluk bölgesi. Sarı bölge yokuş yukarı kullanacağımız, düz yolda da kullanabilirsiniz gerçi. Sabitleme noktası, yokuş aşağı kullanamazsınız bu noktayı. Araç bu noktada ne ileri gider ne geri kaçar. Ayağınız kendi aracınızda bu sabitleme noktasına alıştığı zaman kalkışlarınızı çok rahat yaparsınız. Kavrama noktası motorun hareketini tekerleklere ilettiğimiz ve pedalı bir süre tutacağımız şu kırmızı bölge. Kavrama noktasından sonra da bırakma bölgesi var. Yani pedalı komple bırakacağımız, ayağımızı çekeceğimiz bu bölge.